Eğer Ocak ayında oyuncu istiyorsan, hangi oyuncu istiyorsan, bak arka Serhat İldi'ne burayı. Hangi oyuncu istiyorsan biz alacağız demişler. Daha ne diyecek arkadaş bir yönetici? Daha ne diyebilir?
Mesela sen bu sene Selim abi Fenerbahçe'de Mourinho'nun dokunuşunu hissettirebilecek bir farklılık, bir güzellik, bir olumlu ne gördün? Ne var mesela?
Abi görsem bu lafları etmem. Bak arkadaş, hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde mi yok?
Neden yok? Sen büyük firmasın zaten. Sen çok büyük kulüpsün. Her şeyin var senin. Senin eksiğin yok. Seni çok iyi hoca olduğun için aldılar. Tamam mı? Gel arkadaşım dediler. Geldiler. Ne istiyorsun dediler. Bunu, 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 bunu istiyorum. Al arkadaş dediler. Tamam mı? Ve hatta şunu alalım mı dediler. Yok, istemiyorum dedi. Şimdi ben soruyorum sana. Tamam mı? Eğer yönetici olsam ne yaptın arkadaş bana dedi. Bırak palavrayı bana. Benim yeneceğim takımlar bu iki takım. Ben bunları eğer yenersem şampiyon olurum. Sende bu yok. Bu yok. Hala laf cambazlığı, bilmem ne şunu. Bugünkü maç ona %100 yazar. Hiç kimse kimseyi kandırmasın.
Galatasaray maçı yazdığı gibi.
Yazdığı gibi. Abi böyle bir şey var mı? Galatasaray seni çıkıyor orada.
Çatır çatır yendi ve en kötü maçını oynadı Fenerbahçe.
Çatır çıkar yendi. En kötü maçın önemi kimse gık demedi.
Bugün de girdi Fenerbahçe 4 pozisyonu atamadı.
Abi
Rakibinde de 3-4 tane pozisyonu var.
Fenerbahçe takımında çok iyi adamlar var. Aldığın adam, soktuğun adam, çıkardığın adam iyi adamlar. Sen ne verim alıyorsun bunlardan? Bana onu anlat, palavra anlatma. Senin aldığın, soktuğun adamlar hepsi birbirinden iyi adam. Bak, olmayacak güzel bir kadron var ama ortada bir şey yok.
Peki neyi yanlış yapıyor?
Saha dışında çalışma temposu falan yanlış o zaman.
Yok.
Yahut da abi
Onları bilmem. Onları bilmem.
Ha çok gücü yok mu?
şu dediğin doğru senin. Şu dediğin doğru. Türkiye standartlarına baktığın zaman Fenerbahçe'nin elindeki kadro iyi bir kadro.
Çok iyi kadro.
İyi mücadele edecek, koşacak, edecek falan ama bu artist herif abi.
O kadarını bilmem.
Artist abi, artist. Devamlı Galatasaray'da Galatasaray.
Yani İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'si daha etkiliydi.
Sana ne Galatasaray'dan ya?
Sevgili abicim, bak bu adam Bu adam. 3 tane kupa almış. Tamam, hepsini kabul ediyorum. Hepsini söylüyorum. Tamam, çok iyi oldu geldi diyorum. Çünkü çok iyi bir adam aldı. Herkes istiyordu, bizimkiler aldı. Helal olsun. Ama ondan sonra iş daha zorlaştı bizim için. Bugün yenmen lazım senin arkadaş. Bugün tam dönemeç dönemi. Çıkacaksın bugün, tamam mı? Çünkü bir de oyuncular da rahat oynuyor yani. Öyle şey var mı? Gol yedi Fener takımı. Hani şöyle bir kıpırdanma yok. Abi böyle bir şey olmaz ki.